Evet arkadaşlar, bugün size Türk kahvesi yapmasını göstereceğim. Arkadaşlarım tarafından yaptığım Türk kahvesi çok beğenildiği için sizinle paylaşmak istedim. 2 fincana 4 tane kesme şeker attım. Birer tatlı kaşığı Türk kahvesi atıyorum ve karıştırıyorum. Kahvemizi kısık ateşte pişirmemizi öneririm. Çünkü daha kıvamlı ve köpüklü oluyor. Yavaş yavaş kahvemiz kabarmaya başlıyor. Kahvemizin özelliği kıvamlı ve köpüklü olması arkadaşlar. Daha lezzetli oluyor. Umarım beğenirsiniz. Yavaş yavaş kabarmaya başladı. Bol köpüklü olduğu için kaşıkla fincanlarıma köpük alma gereğini de duymuyorum.
Kayıt.
Şimdi kahvelerimizi boşaltıyoruz. Şimdi hoş sohbet eşliğinde kahvelerimizi içeceğiz. Afiyet olsun bize.